Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba. Bugün sizlerle fırında hamsi kızartması yapacağız. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone olmayı, yorumlarda buluşmayı, zil butonuna da basmayı lütfen unutmayın. Öncelikle bir kilo hamsimi güzel bir şekilde yıkadım. Boş bir yuvarlak bir tepsi aldım. iki buçuk yemek kaşığı mısır unumu tepsimin üzerine döktüm. Hamsiyi kendi tuz zevkinize göre tuzlarsanız daha iyi olacağını düşünüyorum. Ben bir buçuk, e, tatlı kaşığı tuz attım. Bolca mısır ununa bütün hamsilerimi unladıktan sonra fırın tepsimin içerisine yağlı kağıdımı kesip koydum. Kuyrukları birbirine değecek şekilde hamsilerimi dizmeye başladım. Tavada kızarttığımız hamsilerden hiçbir farkı olmuyor arkadaşlar ve tadı çok güzel oluyor. En azından mutfağımız kokmuyor ve mutfağımız yağlanmıyor. Bence pratik oluyor. Hemen hepsi bir anda çıkmış oluyor yani. Hani, e, tavalarda birini bir bekletip, e, kızartıyoruz. Diğeri so- diğer tabaktaki soğuyor. Hani bunda en azından herkes aynı ısıda yemiş oluyoruz. Kaba-, kalabalık bir misafiriniz geldiği zaman pratik ve kolay oluyor.
Hamsilerimi dizmiş bulunmaktayım. Üzerine iki yemek kaşığı kadar yağımı bu şekilde gezdiriyorum. Bir adet dilimlemiş olduğum limonlarımı da hamsilerimin üzerine bu şekilde koyuyorum. Bir dilimi bu şekilde hamsilerimin üzerine gelecek şekilde sıktım ve fırınladım. Hamsi, hamsilerim pişmiş bulunmaktadır. Şimdiden herkese afiyet olsun. Yorumlarda buluşmak üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.